Herkese merhabalar. Malzemelerimizden de anlaşılacağı üzere bugün limonata yapıyoruz. Benim hep yaptığım bir tarifi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir limonata oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? 6 tane limonumuz var. Bir tane de portakal kullanacağız. Hem kabuklarını hem sularını. Ancak kabuklarını güzelce yıkayıp rendeleyeceğiz. Rendelerken dikkat etmemiz gereken de sadece bu sarı kısımlarını alacağız. O içinde sarının altında kalan o beyaz tabakayı almayacağız. Alırsak acı olur. Sadece böyle hafif hafif dışındaki bu sarı yüzeyi rendeleyeceğiz. Portakal için de yine aynı şekilde. Kabukları rendeleyeceğiz. Sularını da sıkıp ayrı bir yere koyacağız. Aşama aşama yapacağız. Şimdi rendenin şu küçük yerinden, ince yerinden, büyük yerini kullanmayacağız. Şöyle göstereyim. Burayı kullanmadan, şuradan ve dikkatlice dediğim gibi beyaz yerlerini almadan rendeliyoruz. Evet, şimdi burada 6 tane limon, bir tane portakalımızı güzelce rendenin şöyle gösterdiğim gibi ince yeriyle rendeledik. Gördüğünüz gibi beyaz yerlerini almadım. Beyaz yerlerini almadan dikkatlice bu şekilde hepsini rendeledim. Şimdi bunların suyunu sıkıp ayrı bir yere koyacağım. Bunu limonatamızda kullanacağız zaten. Ama öncelikle ben şimdi bunlara bir su bardağı toz şekeri ilave edeceğim. Bir su bardağı toz şekerle güzelce kabuklarımı ovacağım. Şimdi bir su bardağı şekerimi ekledim. Şimdi göstereceğim şu. Şöyle güzelce, iyice şekerin o beyazı gözükmeyene kadar, iyice bütün kabukla şeker bütünleşene kadar şöyle güzelce ovalayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi iyice bütünleşti şekerle kabuklarım. Şekerin o beyaz rengi artık gözükmüyor. Sarı rengi aldı. Öyle de güzel bir koku geliyor ki böyle narenciye, limon, portakal. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi ne yapacağım? Bunları güzelce ovdum bu şekilde. Buna bir su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Kaynar suyla şekerin iyice çözülmesini sağlayacağım öncelikle. Bir su bardağı kaynar suyu koydum. Şimdi şekeri güzelce eriteceğim. Renge bakın, zaten muhteşem bir renk aldı. Şimdi şekeri güzelce bir eritelim. Tahta kaşıkla karıştıra karıştıra ve tüm şekerin eridiğinden emin olalım. Şekerimiz güzelce eridi. Şimdi ne yapacağız? Tülbentte de yapabilirsiniz ama şöyle bir tel süzgeciniz varsa çok kolay oluyor. Altına derince bir kap, bir derince kabı şöyle süzgeci yerleştiriyorum. Bunu süzgeçten geçireceğim. Geçirirken yine süzgeçte böyle ovalayacağım. O kabukları iyice şey çıksın özü. Kabukları ovalaya ovalaya bu tel süzgeçten geçireceğim. Ardından hem limon ve portakal suyunu hem de normal suyu ekleyeceğim. Suyun ölçüsünü de size veriyor olacağım. Şimdi öncelikle bunu bir süzgeçten geçirelim.
Bakın şeker eridi tamamen. Hiç şekerim kalmadı. Şimdi süzgeçten geçireceğim. Onu da şöyle göstereyim size. Tahta kaşıkla bastıra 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 bu posayı da buradan iyice suyunu alacağım. Ondan sonra sularını eklemeye başlayacağız. Şimdi süzme işlemini gerçekleştirdim. Tekrar cam kaseme alıyorum. Rengi muhteşem zaten. Emin olun tadı da öyle. Şimdi cam kaseme aldım. Buna öncelikle bunların şimdi suyunu sıkıp bunu ekleyeceğim. Hepsinin suyunu. Ardından da 1 litre kadar da normal su ekleyeceğim. Şimdi göstereyim. Hepsini sıktım güzelce. İçine ekledim. 1 litre kadar da su ekliyorum. Eklemeye başlamıştım suyu. Evet, 1 litreyi şöyle tamamını ekledim. Şimdi güzelce bir daha karıştıracağım. Bakalım nasıl oldu. Evet, limonatamızın tadı her şeyi yerinde. Ne eklemiştik? Sadece kabuklarını ovacağımız zaman 1 su bardağı kaynar su eklemiştik. Limonumuzun ve portakalımızın kendi suyunu sıkıp ekleyip üzerine 1 litre de su ilave ettik. Bu ölçü tamamen yetiyor zaten. Harika bir limonata oldu. Şimdi isterseniz sunum sürahimize alalım. Güzelce nanesini de koyalım. Sonra mis gibi soğutup içebiliriz.